Nana öyle sevindim ki bir bilsen.
Hmm.
<laughs>
Simge bunu duyunca kalp krizi geçirecek.
Yine ne oldu hınzırlar?
Makbuş, babam Nana'ya evlenme teklif etmiş.
Hı hı.
Ne? Evlenme mi teklif etti?
Hı hı.
Ne dedim peki?
Tabii ki de kabul ettim.
Ama kızım nasıl olacak? Neyse bunu sonra konuşuruz. Hakan çocukları bekliyor. Önemli bir şey konuşacakmış.
Hadi. Babişkom. Hmm.
Günaydın.
Günaydın babacığım.
Günaydın kızım.
Günaydın.
Günaydın. Çocuklar, sizinle bir şey konuşmam gerekiyor.
Ne konuşacağını biliyoruz.
Nana ile evleniyorsunuz. Biliyoruz ve kesinlikle bizim de yanıtımız evet.
Bence çok doğru bir karar vermişsin babiş.
Böyle düşünmenize çok sevindim çocuklar. Ama konuşacağım konu bu değildi. Tabii ki Nana benim için çok özel. Sizin de onu çok sevdiğinizi biliyorum. Nana ile evlenmek ve sonsuza kadar onunla yaşamak istiyorum.
Aa.
Ancak
Söylesene evladım. Nedir sıkıntın? Sabahtan beri meraktan çatladım.
Nana'ya dün gece olup biteni anlattım. Makbuş, çocuklar, şirketimiz iflas etti.
Aa,
Aa.
Aa, koca şirket bir günde batar mı evladım?
Bir işe girdik ve çok kötü dolandırıldık. Neyimiz var, neyimiz yok kaybettik.
bütün paran gitti mi yani?
Evet.
Peki bu ev?
Eve ipotek yaptıracağım bugün.
Ah eyvahlar olsun.
Sizlere bunu yaşattığım için çok üzgünüm. Ama ne yazık ki elimden bir şey gelmiyor.
Babacığım üzülme ne olur, biz sana destek oluruz.
Üzülme ne olur. Hem sen Nana ile evlenince bir aile olacağız. Sen hep iyi günde kötü günde aileler birlikte olur demez misin?
Hı hı.
Bence hep beraber bu işin üstesinden geleceğiz Hakan.
Tabii yavrum. Allah sağlık versin. Ucunda ölüm yok ya. Hadi üzülme bakayım hadi.
Ben çok şanslı bir adamım. Hepinize teşekkür ederim.
Ah, ah.
Ben ofise gideyim. Bakalım bu beladan kurtulmak için bir şey yapabilecek miyim?
Ne yapacaksın evladım? Allah bundan sonrasını rast getirsin. Hadi kalkın bakayım siz de. Servisi kaçıracaksınız.
Babacığım, aklıma bir şey geldi. Artık servise para vermeyelim. Biz okula otobüste gidip gelelim. Hem sen merak etme, ben Yağmur'a göz kulak olurum.
Canım oğlum benim. Öyle şey olmaz.
O zaman bir süre harçlık almayalım.
Ah.
Nasılsa okulda yemek çıkıyor.
Oh.
Gereksiz zıvır zıvırlara böylece para harcamayız.
Canlarım benim. Ne olur siz düşünmeyin artık şu para meselesini.
Al oğlum bunları.
Bunlar da ne Makbuş?
Benim de kendi çapımda bir birikimim var herhalde evladım. Bilezik hepsi. Bozdur bir açığını kapat.
Hayır, asla kabul edemem Makbuş.
Aa, bağırtma beni. Ben senin yarı annen sayılırım. O kadar emeğim var üstünde. Vallahi çocukların önünde seni bir temiz döverim ona göre.
Sağ ol Makbuş, sağ ol. Bu işler düzelsin, hepsini yerine koyarız, söz.
Aa, delinin zoruna bak. Bu yaştan sonra bilezik takıp ortalarda mı salınacağım? Hadi gidin artık, hadi.
Hakan, Hakan.
Hadi geç kalmayın.
Aa, yavaş düşeceksin.
Ah, bunları al.
Bu zarflar da ne?
Buraya geldiğimden beri bana verdiğin maaşlar.
Sen hiç para harcamadın mı?
Yo, neden harcayayım?
Sen ne kadar tatlı bir şeysin canım benim. Ama bunlar sende kalsın.
Lütfen al. Bak zor durumdayız.
Ama...
Hem benim bildiğim insanlar beraber olduklarında ayrıları ve gayrıları olmazmış. Öyle değil mi Makbuş?
Öyle ya.
Hadi al.
Baba biz ne güzel bir aile olduk değil mi?
Aa.
Evet oğlum.
<laughs>
Anne ya, yanımda para olmadan okula nasıl giderim? Şaka gibi.
Of kızım battık diyorum, anlamıyor musun? Artık tüm harcamalarımıza dikkat etmek zorundayız. Hatta bütün akşam yemeklerini Hakanlar'da yesen iyi olur.
Siz ayrılmadınız mı?
Aman bakma ona sen. Dün kızgınlıkla söyledi o sözleri. Çoktan unutmuştur bile.
Peki sen alışveriş yapmayı keseceksin değil mi artık?
Sus bakayım sen. Zaten canım sıkkın. Ne alışverişi ya? Yemek yiyecek paramız yok diyorum, sen ne diyorsun bana? Of!
Hayırlı günler evladım.
Hadi.
Heh.
Al canım.
Günaydın.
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 Yüzsüzlüğün böylesi.
Hmm, canım, <laughs> hala bana kırgın mısın yoksa?
Zor günler geçiriyoruz Simge. Hepimiz birbirimize anlayışlı olursak bu işin içinden daha kolay çıkarız.
Haklısın hayatım.
Akşama görüşürüz aşkım.
Aşkım mı?
Simge Ciciş senin haberin yok mu? Babam Nana'yla evleniyor. <laughs>
Ne?
Şaka gibi.
Ah, ay, ay, ay bana bir şeyler oluyor.
Anne?
Simge?
Anne?
Simge? Simge kendine gel.
Anne kendine gel.